Bolu Kartalkaya Otel yangınını araştırmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyonun toplantıları devam ediyor. A K P Erzurum Milletvekili Selami Altınok Başkanlığı'nda toplanan komisyonda Türkiye Yangından Korunma ve Eğitim Vakfı, Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği ile Isı, Su, Ses ve Yangın Yalıtımcıları Derneği'nin yetkilileri sunum yaptı. Mevcut yönetmelikte değişiklik yapılmasını öneren her üç kurumda dünyada yaşanan benzer yangınlara dair komisyona bilgi verdi.
Bu beşinci toplantımız.
Proje onay süreçlerinde itfaiyelere görev verilmesi gerektiğini söyleyen Türkiye Yangından Korunma ve Eğitim Vakfı Başkanı Kazım Beceren, mevcut sistemin tamamen değiştirilmesini önerdi.
Periyodik olarak bakımların yapılması gerekiyor. Bunun zorunlu hale getirileceği yasal düzenlemeyi öneriyoruz. Denetim yetkisini hangi kuruma verirseniz verin mekanizmada eksiklik var. Bu haliyle bu denetim mekanizmasıyla bunun altından kalkamayız. Bu sistemi değiştirmemiz gerekiyor.
Grand Kartal Otel'in yangın yönetmeliğine uygun davranmadığını söyleyen Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği'nden İlker İbik, Türkiye'deki mevzuat Avrupa ülkelerindekine göre daha gelişmiş. Ancak kontrol ve denetim iyi yapılmak zorunda dedi. Komisyonda sunum yapan Isı, Su, Ses ve Yangın Yalıtımcıları Derneği Genel Sekreteri Timur İsse mevzuatın revize edilmesini ve yangın verilerinin düzenli tutulmasını önerdi.
Diyelim ve Bilecik'e götürelim sizi. Bilecik Belediye